Hepinize merhabalar çocuklar. Bugün sevimli, süpürgeli, elinde bal kabağı olan sevimli kız resmi çizeceğiz. Şimdi başlayalım. Önce bakın şöyle bir göz halkası yapıyorum. Daha sonra kirpiklerimizi yapmak için şöyle bir kirpik çizgimizi çizelim. Daha sonra bakın şöyle iki tane güzel kirpik çizelim. Şimdi göz halkasını çizelim altına, bakın şöyle. Evet. Şimdi göz halkamızın içini siyaha boyuyoruz. Bakın. Böylelikle ilk gözümüzü çizmiş olduk. Şimdi diğer gözünü de hızlıca çizelim. Önce bakın şöyle bir göz bebeği halkası yaptım. Daha sonra yine kirpiğimiz için üst göz çizgimizi çizdim. Daha sonra bakın yine şöyle kirpikler ekleyelim. İki tane kirpik ekledik. Şimdi çocuklar hemen göz bebeği halkamızı yapıyoruz. Bakın. Şimdi içini hemen göz bebeğimiz beyaz kalacak şekilde siyahla boyuyoruz. Evet, şimdi iki gözümüzü de çizmiş olduk. Şimdi sevimli kızımıza iki tane kaş yapalım aşağıya doğru. Bakın bu gözün üzerine yaptım ve diğer gözün üzerine de yapalım. Evet, şimdi kızımızın kafasında bir şapka olsun. Bakın şöyle bir kafasından biraz yukarıdan bir şapka çiziyorum. Evet, şapkamızın altını çizdik. Şimdi şapkamızın hemen üst kısmını çizelim. Bakın şöyle yukarıya doğru çizelim biraz. Şöyle her iki taraftan. Daha şuradan biraz boşluk bırakalım. Araya bir toka yaparız. Hop. Şimdi şapkamıza bir toka yapalım şu orta kısma. Şöyle genişçe olsun. Boşluğumuzu tamamen dolduralım. Şimdi içini de bölelim çocuklar. Şapka tokası olduğu belli olsun. Şimdi bunun etraf kenar şeritlerini de çizelim bunun. Şapkamızın. Diğer taraftan da şapkamızı tamamlayalım. Şimdi şapkamızın üst kısmını çizelim. Bakın üçgen gibi yukarıya gelelim bir. Şöyle ama hafif kıvırarak. Evet. Daha sonra şurada ufak bir boşluk bırakıyoruz. Bakın alttan çiziyorum. Çünkü şapkanın ucunu kıvrılmış şekilde çizeceğim. Şimdi bakın şöyle şuradan aşağıya doğru, şunu da aşağıya doğru birleştirirsek kıvrılmış bir şapka elde edeceğiz.
Evet çocuklar, şimdi bebeğimize önce bir burun çizelim. Bakın şöyle sevimli. Daha sonra bir ağız çizelim. Evet, şimdi şapkamızın alt kısmından kahkül yapabiliriz, saç yapabiliriz. İsterseniz düz çizebilirsiniz. Ben biraz bölerek çizeceğim. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4. Daha sonra her iki gözün kenarına kadar inelim. Bakın kahküllerden 1, 2. Şimdi çocuklar burada kulak yapalım. Bakın şöyle bir sevimli bir kulak yapalım. Daha sonra kulak olduğu belli olsun diye içine şöyle küçük bir ayrım ekleyelim. Şimdi çocuklar kızımızın simasını tamamlayalım. Bardak altı gibi düşüyoruz. Bakın şöyle bir çizgiyle tamamlayacağız. Bıraktığımız yerden aldık. Bakın bardak altı gibi yuvarlıyorum, yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Kulağın altına gelip birleştiriyorum. Şimdi çocuklar öncelikle elinde bir bal kabağı olacağı için önce bal kabağını çizelim. Şöyle bir bal kabağı sapı yaptım boşluğa. Daha sonra bakın şöyle bir bal kabağı çiziyorum. Şurada bir yerde eliyle tutacağı için birazcık boşluk bırakalım. Şuradan bal kabağı formumuz devam etsin. Üstten de bal kabağı formumuzun olduğunu belli edelim. Bal kabağımıza da sevimli gözler ya da boşluklar çizebiliriz. Oyulmuş bir bal kabağıdır belki de. Evet, şöyle. Daha sonra üçgen bir burun. Daha sonra da şöyle gülen bir ağız yapalım. Evet. Şimdi çocuklar kızımıza hemen şöyle minik bir boyun yapalım. Daha sonra altına şöyle minik bir kurdale yapalım. Bakın kurdalenin göbeği. Daha sonra her iki taraftan şeker gibi bakın şöyle kıvırdık. Daha sonra kurdale olduğunun belli olması için şöyle bir ufak katlanma çizgileri koyalım. Kurdalemizin uçları aşağıya doğru sarkıyormuş. Hemen devamında bir yaka yapalım çocuklar kurdalenin altından. Kurdaleyi yakaya bağlamış olsun. Şimdi çocuklar şöyle beline kadar Şöyle beline kadar inelim. Şimdi belinin hizasından elbisesinin üstünü çizelim. Şimdi çocuklar hemen şuradan kolunu da çizelim artık. Arkada kalacağı için sonra çizecektik. Bakın şöyle geldim. Burada bir boşluk bırakmıştık. Oraya kadar geldim. Elbisesini oradan çizdim. Şuraya da minik parmaklar yaparsak 1, 2, 3. Bakın o tutma hissini verdik. Daha sonra elbisenin kolunu kıvıralım. Tutmuş olduğu belli olsun. Şimdi çocuklar hemen diğer kolumuzu da çizelim. Bakın şuradan. Hop şöyle gelelim. Hatta önce şöyle bir elbise çizelim. Şöyle bir aşağıya doğru. Bakın. Her iki taraftan da şöyle aşağılara kadar indim. Kola kadar indim. Daha sonra burada da şöyle bir elinde tutma şekli yapalım. Şöyle bakın baş parmak yaptım. 3 parmak da şöyle yaptım. Kıvırdım. Şöyle elinin kalan kısmını da çizelim. Eline bir sopa tutturalım. Bakın süpürge sopası. Geldim yukarıya kadar. Yukarıya doğru bir hafif ovallik verdim. Aşağıya kadar şöyle iniyorum eline kadar. Tutmuş oldu artık. Şimdi sopamızın devamını çizelim bakın buradan. Evet. Şimdi burada bir süpürge varmış gibi çizeceğiz. Bakın şöyle kıvırdım. Minik bir kalp gibi. Daha sonra süpürgenin ortasından şöyle bağlanmış olsun süpürge. Alt kısmını da çizelim bakın süpürgenin. Hop. Şöyle uçları biraz dağınık bir süpürge. Gördünüz mü? Hatta süpürge olduğu belli olsun diye üzerine şöyle çizgiler ekleyebilirsiniz. Evet, böyle daha çok form ortaya çıktı bence. Elbisemizin şu kısmını artık buradan birleştirelim. Şimdi elbisemizin şu alt kısmını tamamlayalım. Bakın şöyle kıvıra kıvıra tamamladık. Şimdi ayaklarını çizmeden önce saçlarını yapalım. Çünkü saçlar arkadan gözükeceği için biraz geç çizdik. Şimdi bakın şöyle öncelikle şu şapkanın bu tarafından aşağıya doğru indirelim. Hop. Bakın bal kabağına kadar geldim. Bu taraftan da aynı şekilde indirelim çocuklar. Bakın şöyle kıvıralım biraz. Şöyle gelelim. Tam arkasından dönüyor olsun saçları. Şimdi birkaç tane saç çizgisi ekleyebiliriz burada. Bakın şöyle kulağının arkasından dönen dalga saçları varmış. Birkaç tane de şöyle ekleyelim. Bir kıvrım da şurada olsun. Saç olduğu daha belli oldu şu anda. Birkaç tane de şuraya ekleyelim. Bakın bir tane buradan gözüküyor olsun. Bir tane de şuradan gözüküyor olsun. Şimdi şapkamızın alt kısmını şu şekilde tamamlayalım. Bakın buradan alıyoruz. Birazcık yuvarladım.
Geldim burada bitirdim. Şimdi bu buradan bu taraftan devam ediyormuş gibi düşünüyorum. Geliyorum, buradan devam ediyorum. Evet çocuklar, şimdi ayaklarını çizebiliriz artık. Bakın şöyle bir çizme giymiş olsun. Şöyle minik bir bacağını inip görelim. Şöyle yuvarlak bir çizme giymiş olsun. Bakın arkaya doğru kıvırdım bacağından. Daha sonra çizmeyi şöyle aşağıya doğru her iki taraftan indirdim. Bunu topuğa kadar indirdim. Şimdi çizmenin burun kısmını yapalım. Bakın şöyle çevirelim. Hop, bir burun oldu. Şimdi diğer ayağını da indirelim. Bakın şöyle. Bu ayağı süpürgenin altında kalıyormuş, gözükmüyormuş. Şimdi çocuklar elbisesine birkaç tane şu şekilde elbise çizgisi ekleyelim. Ve böylece sevimli karakterimizi çizmiş olduk. Şimdi onu boyamaya geçelim hızlıca. Evet çocuklar, boyamaya başlayalım. Öncelikle şapkasını boyayalım. Şapkasını turuncu yapalım. Bakın şöyle boyuyorum. Bu kısmı boyuyorum. Şimdi çocuklar şapkanın alt kısmını da boyuyorum. Bakın şu kısmını da boyuyorum. Normalde resimde önce yüzünü renklendirirdim. Bugün yukarıdan başlamak istedim boyamaya. Evet çocuklar, bakın şimdi şapkasının şu kemer tokasını yapalım. Sarıyla boyamayı düşünüyorum ben. Ama siz isterseniz başka renklerde kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle koyu maviyle şapkanın üstündeki şerit kurdaleyi boyayacağım. Bakın. Böylelikle daha netleşti şapkamız, değil mi? Evet. Şimdi çocuklar şapkamızın şu alt kısmını da boyayalım. Şöyle yuvarlaya yuvarlaya boyuyorum. İsterseniz şapkamızın alt kısmına çok hafif kırmızıyla boyayalım. Altta kaldığı koyu gözüktüğü belli olsun böylelikle. Bakın şöyle biraz üstünden geçtim. Siz de bu alt kısımları koyulaştırabilirsiniz. Şimdi çocuklar saçlarını boyayalım. Saçları sarı olsun. Şöyle sarı saçlı bir kızmış.
Evet. Şurayı da saç olarak çizmiştik. Saç çizgisi çizmiştik. Şöyle hızlıca renklendiriyorum sarıyla saçı. Evet çocuklar, saçı sarıyla renklendirdim. Ama biraz da kahverengilik katmak istiyorum ben saça. Açık kahverengi lazım. Şöyle bir kahverengi buldum. Çok bastırmadan yapacağım o yüzden. Şöyle çok hafif de kahverengiymiş gibi olabilir saçı. Aslında tatlı kahverengi daha güzel olurdu. Devam edelim. Saçlarımızı bir tık koyulaştırdık. Evet, saçımızın formu aşağıya doğru. Sevimli, güzel bir kız. Şimdi birazdan çocuklar sevimli kızımızın yüzünü ten rengine boyayacağız. Ama önce şöyle yanaklarını biraz sevimlilik katalım. Şöyle pembe aldım. Turuncu da olabilir. Ama turuncu çok kullandık. O yüzden pembe olsun. Bakın şöyle. Yanaklarının şu alt kısımlarına şöyle ufak pembelikler ekliyorum. Böylelikle daha sevimli oldu. Hatta o pembelerin üzerine çok hafif de kırmızı yapabiliriz. Bakın. Şimdi yüzümüzü renklendirmeden önce şu kulak içine çok hafif turuncu sürüyorum. Çukurda olduğu belli olsun diye. Şimdi kalan kısmı rahat bir şekilde ten rengine boyayabiliriz. Şöyle. Şimdi yüzümüzü boyayalım. Evet çocuklar, yüzümüzü boyadıktan sonra şu boyun kısmını da boyayalım. Daha sonra kurdalemizi kırmızıya boyayalım şu şekilde. Evet. Daha sonra elbisemizi ben mora boyamayı düşünüyorum. Mor bir elbise giymiş olsun. Şöyle yakası, kolu.
Kol için isterseniz başka bir renge de boyayabilirsiniz. Mavi olabilirdi. Şöyle boyuyoruz. Elbisemizi boyuyoruz. Evet çocuklar, elbisemizi boyamaya devam ediyoruz. Mor rengine. Siz de benimle beraber umarım çizip boyamışsınızdır. Çünkü gerçekten kolay kolay çizdik. Arada videoyu durdurup da çizebilirsiniz eğer zorlanıyorsanız. Ama ne olursa olsun resmi yarım bırakmayın. Emin olun bitirdiğinizde çok beğenirsiniz. Şimdi şu elini de hızlıca boyayalım. Şimdi süpürgemizin sapını hızlıca kahverengi yapalım. Şöyle. Eğer elinizde tatlı bir kahverengi varsa daha açık ton onu kullanabilirsiniz. Bendeki oldukça koyu tondu. Şu üstündeki bağlama yerini de kahverengi yapayım. Daha sonra süpürgeyi önce sarıya, daha sonra ise turuncuya boyayacağım. Bakın şöyle değişik bir renk çıkacak. Şöyle biraz çok turuncu oldu ama tekrar üstünden değiştirmeye çalışırız. Şöyle biraz tatlı sarı yapalım. Bakalım değişecek mi? Çok değişmedi ama yine de güzel oldu. Bu ayakkabısını da çizmesini de kırmızıya boyayalım çocuklar. Oldukça rengarenk giyinmiş sevimli kızımız. Evet. Şimdi bal kabağımız kaldı. Bal kabağımızı da turuncuya boyayacağız. İsterseniz onu markerle boyayalım. Kızımızdan ayrılsın. Şöyle yapalım. Evet, boyamaya devam ediyorum. Oldukça eğlenceli bir çizim oldu. Her zamanki gibi. Şöyle devam edelim boyamaya. Marker boya olduğu için dışına taşmasını istemiyorum. Evet. Elinde sevimli bir bal kabağı tutan sevimli kız resmi. Şöyle bunun sapını da kahverengiye boyayalım çocuklar.
Biz tarihi yazmazsak
Evet çocuklar, şimdi şu bacağını boyamamışız. Onu da ten rengine boyayalım.
Şimdi çocuklar, saçlarını da birazcık kahverengi istiyordum ama maalesef çok tatlı bir kahverengi vardı, kaybolmuş. Şöyle başka renkler deneyelim biraz. Çok da belli olmuyor. Yine de şöyle bir üstünden geçtim. Şöyle altına bir gölge yapalım çocuklar. Şöyle. Daha sonra bunun içini çok bastırmadan şöyle boyayalım. Gölgenizi istediğiniz renk yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun üzerine biraz da mor koymayı düşünüyorum gölgenin üzerine. Şöyle. Evet, sevimli bal kabaklı kız çizimimiz hazır çocuklar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Ve bir sonraki sevimli çizimimizde tekrar sizi resim çizmeye bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.